Stres şarkı şaka yaptım ya. Arkadaşlar, Minişler köyde oynuyoruz.
Minişler bir...
Pardon Minişler. Minişler neydi?
Minişler kayboldu.
Minişler kayboldu. Arkadaşlar bu arada ben buyum. Minişler kayboldu. Buyum arkadaşlar.
Göstereyim şöyle gel.
Arkadaşlar Minişler çok izleniyor. 3 like gelmiş. Ben devamını çekeyim dedim değil mi Servi?
Neyse arkadaşlar ve başlayalım.
Minişler çekiyoruz ama arkadaşlar bu hep erkekler de oynayabiliyor değil mi minişler?
Aynen. Ben bir tane
Ama bazı erkekler, ama ben de oynamak istiyorum. Arkadaşlar çok güzel. Bana kız diyenler, erkek diyenler olursa pardon kız diyenler olursa bana ne yani? Ya kendisi de diyorlar değil mi Marina?
Aynen.
Kendilerini diyorlar değil mi?
Bazı erkekler de oynuyor.
Aynen. Ama işte kendi baba bana deseler ki kızsın sen. Tam bir kız. Ama kız deseler ki kendilerine diyorlar. Neyse hadi bakalım videoyu durun. Arkadaşlar Servi ile birlikte bir şey hazırlayıp, minişleri hazırlayıp hemen geleceğiz değil mi? Arkadaşlar bu arada bu bizim oturma yerimiz olacak. Arkadaşlar aynen stres şarkı oturma yerimiz olacak.
Stres şarkı.
Niye biliyor musun? Çünkü arkadaşlar yerde oturamayız. Bir de koltuğumuz var ama yine de bunu bazen oynamak için bunu dönme dolap yapalım ya. Bence dönme dolap. Bakın dönüyor ya. Arkadaşlar hemen video duralım. Hadi bakalım. Bir de şu arkadaşlar abone ol yazısı var Selvin, gördüğünüz gibi Selvi yazmış.
Ve oraya abone olursanız, oraya tıklarsanız abone olabilirsiniz. Ay güzel.
Arkadaşlar tıklarsanız abone.
Yeri de gösterelim.
Gel.
Hazırladım.
Dın dın.
Yapma.
Aa, ayağım.
Orada tarak vardı diye.
Dın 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 dın.
Ama şey kaybettim.
Neyse. Ayaklarım acıyor arkadaşlar. <laughs> Dur lan. Lan dur.
Hadi video başladı.
Tamam arkadaşlar.
Ay efendim.
<laughs> Bu bu. Bu bu. Arkadaşlar karşımda.
Ya.
Tam öyle demeni kızıyorum biliyorum ama ben yine boğma boğma.
<laughs>
Neyse ben boğayım ama değil mi?
Evet.
Çok tatlı. Gel. Arkadaşlar benim şeyim değişmiş. Değil mi?
Aynen ya. Az değişmişsin. Burnun gözün değişmiş.
Evet gel.
Gel.
Eskiden kediydim, şimdi şey olmuşum boğa. Bu boğa.
Kurttum. Kurttum. Ben çayları hazırladım.
Hayır köpektim. Köpektim köpek.
Ben çayları hazırlamıştım.
Dönme dolabı ben binebilir miyim?
Ama senin mavi çayın.
Tamam dur ben bir dönme dolabına bineyim.
Ben de çayımı içeyim.
Harika.
Ay düştüm.
İyi misin?
Dönme dolabında düştüm.
Gel seni döndüreyim mi?
Evet.
Sen sıkı tuttun. Bekle. Dön. Dönülmüyor. Sen çok şişmansın abicim.
Dönüyorum. Bak dönüyorum.
Abicim sen niye o kadar şişmansın? O kadar abur cubur yeme, tamam mı?
Hocam yemiyorum ki, yemek yedim. Hemen şişmanlamadım. Zayıfım ben. Aa.
Hı?
Zayıfım ben. Neyse.
Bunu hiç de zayıflan.
Zaten zayıflanmışım. Aa, kahveyi yere döktüm.
Şimdi böyle. Aa, ben sana yeni yapayım, bekle. He? Karıştıralım. Bardağı da. Tamamdır al. Tamam.
Aa.
Bitti. Ben burada bilgisayarla oynamak istiyorsan burada. Ben de bir dışarı çıkayım ya.
Sen bari dönme dolabına bin.
Yok, dışarı çıkıp az bir şeylere bakacağım.
Ben de bari birazcık
Çantamı da alayım, gidiyorum.
Minecraft oynayayım.
Huhu, dönme dolabı.
Bir de FNAF oynayayım. Dün şuraya bak yok, şuraya bak yok, şuraya bak yok. Burada. Şuraya bak yok, şuraya bak yok.
Yuhu.
Neyse, FNAF oynamayayım, Minecraft oynayayım.
Çok eğlenceli.
Şöyle gidelim.
Baksanıza ne güzel dönüyorum. <laughs>
Ben de bir geleyim.
Huhu.
Karşı ben karşı ben gözlerimi korumak için bilgisayar oynamıyorum.
Dönün dönün dönün. Tamam. Hadi ben artık dışarı çıkayım. Arkadaşlarımla buluşmam lazım.
Ben de dönüyorum.
Bu arada arkadaşın seni bekliyor. Arkadaşını getireyim. Bekle. Bir açayım. Selamünaleyküm.
Bu benim arkadaşım değil ki.
Arkadaşım senin adını söyleyeceğim ben.
Yo.
Cemil de adı.
Yo. Ben onu tanımıyorum ki. Ben seni tanıyorum.
Hayır, ben seni nasıl tanımıyorum?
Adım ne biliyorsun?
Ne?
Hani hatırlamadın mı?
Hayır, sen hiç kimse de değilsin.
Benim adım Mehmet, hatırladın mı?
Hayır, seni hatırlamıyorum.
Niye Mehmet de hatırlasana.
Hayır, sen hiçbir şey değilsin. Hayır. Hayır. Sen Mehmet değilsin. Sen beni kandıramazsın. Benim Mehmet senin gibi değil. Senin Mehmet bir maymun değil ya da kurt neysen işte. O değil. Benim Mehmet bak burada zaten. Neyin kafasını yaşıyorsun? Abi bu dolandırıcı. Öldür bunu.
Aa, döndürdüm.
Beğendim. Beğendim. Vurma. Kimdi o?
Bir de ben. Neyse. Kardeşim şimdi ne oluyor?
Aa, elimi mahvettin ya.
Ben mahvetmedim. Şimdi biz beni hatırladın mı? <laughs> Hani eskiden sizin kardeşinizdim. Hatırladınız mı beni?
Ne?
<laughs> Eskiden sizin kardeşinizdim. Hatırladınız mı beni? Evi dağıtıyordum.
Canım sen şey...
Minişler köydeydi. Hatırladın?
Aynen.
Yeah!
Ya dur dur, buna polis arıyorum. Öl geber.
<laughs> Aa! Benim kafam koptu. Şimdi nasıl düzelteceğim? He, öldüm. Öldü gerizekalı.
Benim kardeşim al bakalım. Uzan burada.
Aa, çantayı da ev yine dağılıyor. Ne oluyor?
Yemin ki sen de pardon. Kardeşim de dağıtıyor. Kesin kesin buna eminim.
Ya bizim öbür kardeşimiz nerede? Aa, hatırlasın o öldü.
Ölmedi. O Ankara'ya gitti ya.
Aynen ama Ankara gitti ama orada bayıldı. 3 saat uyuyamadı. Uyuduğu zaman saat tam 3'te kalktı.
<laughs> Bunu nasıl kardeşine söyleyeceğiz? Kardeşim artık falan yok.
Ay o kardeşiydi.
Pardon kardeşim. Hani Minecraft oynuyorum.
İkisi de aynı yaşta. Ne?
Minecraft.
Bu da Minecraft TV.
Dur senin kanalına abone olayım mı? Fnaf Minecraft TV.
Ona abonem olur.
Tamam seni abone aldım. 11 seni 80 abone yapacağım bekle.
Nasıl yapılıyor?
Şimdi yorumları yazalım. Lütfen ona abone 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 abone. Tamam artık siz 80 abone ben var. <laughs> Saçlarımı tarayacağım. Saçlarımı tarayacağım. Mis gibi olacağım. Saçlarımı tarayacağım. Mis gibi olacağım. Hey. Hey.
Aa.
Hey. Hey.
Aa.
Hey.
Ay canım acıdı.
Hadi gel. Sen kalk bakalım. Sen de gel. Atalım fırına.
He uyu. Uyu yenk, uyu yenk, uyu yenk, uyu yenk, uyu uyu uyu, uyu gezer, uyu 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 uyu. Eye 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 ye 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 oygu.
Ben boğayım.
Uyuma bu.
Dur. İyi uykular. Neyse arkadaşlar.
Bilemezsin.
Bay bay.
Bibi.
<laughs> Arkadaşlar bu arada en Karışık TV kızı kanalına abone olmayı unutmayın. Şimdi benim kanalıma <laughs> arkadaşlar bizim Amerika unutmayın.
Ya bak anneniz öyle bir şey alma, kusarım üzerine.
<laughs> Hayır. Deli kafa.